Öğretmenimle programının 5. bölümüyle karşınızdayız. Biz öğrenciler Türkçe dersini nasıl çalışmalıyız?
Soruyu soran kişiler soruyu sorarken ne kastetmiş olabilirler?
LGS sınavına hazırlık için 8. sınıf geç kalınmış bir zaman mı?
Ama en uygun zaman.
Değerli izleyenler, Çamlıca TV ekranlarına yeniden hoş geldiniz. Öğretmenimle programının 5. bölümüyle karşınızdayız. Ben 8. sınıflardan Elif Yaşarsoy. Bu hafta Çamlıca Koleji Ortaokul öğretmenlerinden Türkçe öğretmenimiz Sayın Mehmet Ayçiçek hocamızla birlikteyiz. Onunla özelde Türkçe dersini ama genel anlamda LGS Türkçe sorularını ve sınava hazırlık konularını konuşacağız. Merhaba Mehmet Hocam, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, iyiyim. Sen nasılsın Elif?
İyiyim hocam, teşekkür ederim. Bugün sizinle az önce de bahsettiğim gibi Türkçe dersini, LGS Türkçe sorularını ve sınav hazırlık konularını konuşacağız. Ama öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Sivaslıyım. İlkokulu ve ortaokulu kendi köyümde bitirdim. Liseyi de Malatya Akçadağ Anadolu Öğretmen Lisesi'nde bitirdim. 2002 yılında 9 Eylül Üniversitesi Buca Eğitim Fakültesi Türkçe Öğretmenliği bölümünü kazandım. 2006 yılında bitirerek öğretmenlik mesleğine başladım. Türkiye'nin çeşitli illerinde, özel okullarda ve dershanelerde çalıştım. Son 5 yıldır da Çamlıca Koleji'nde Türkçe öğretmeni olarak görev yapmaktayım.
Teşekkür ediyoruz. Hocam öncelikle şunu merak ediyorum ve sizi uzun süredir de tanıdığım için sormak istiyorum. Mesleğini bilinçli bir şekilde seçen kişilerden birisiniz. Sizin öğretmenlik mesleğini ve Türkçe bölümünü seçmenizde etkili olan bir olay veya biri oldu mu?
Oldu. Şöyle söyleyeyim. Anadolu Öğretmen Lisesi'nde az önce söyledim, belirttiğim gibi mezun olduğum için orada okuduğumdan dolayı öğretmenlik mesleği gerçekten benim için bir tercih oldu. Sonrasındaki süreçte bazı öğretmenlerimin üzerimde çok büyük etkisi oldu. Mesela Gönül Hocam vardı. Gönül Hocam öğretmen lisesinde biz hazırlık sınıfı okurken bize çok yardımcı oluyordu. Sınıf öğretmenimiz de empati yapıyordu. İlk defa ailelerimizden ayrılmıştık. Türkiye'nin değişik illerinde gelmiştik, okulda toplanmıştık. Öğretmenimiz empati yaparak bizimle çok ilgileniyordu. Benim için unutulmaz bir öğretmendi. Sonraki süreçte üniversitede bir hocamız vardı. Hocamız dersi o kadar güzel işliyordu ki, yani derslerini de bütün öğrenciler hepimiz ilgiyle takip ederdik. Özellikle derslerine giderdik. Hocamız tam bir orkestra şefi gibi dersimizi yönlendiriyordu, dersimizi işliyordu. Bu benim için çok motive etti. Yani öğretmenliğimde olmak istediğim bir öğretmen rol modeli oldu. O açıdan hani etkili oldu.
Bu bilgiyi bizimle paylaştığınız için teşekkür ediyorum ve hemen diğer sorularıma geçiyorum. Hocam Türkçe dersi ana dilimiz olması hasebiyle Öğrencilerin nasıl olsa yaparım diye düşündükleri bir ders.
Evet.
Ama işin detaylara bakınca pek de öyle olmayabiliyor. Biz öğrenciler Türkçe dersini nasıl çalışmalıyız?
Evet, senin de belirttiğin gibi Türkçe dersini aslında kolay gibi görüyoruz.
Hı hı.
Hani çok başta önemsemeyebiliyoruz. Ama Türkçe dersi önemsememiz gereken en önemli derslerden bir tanesi. Türkçe dersinde çalışırken bir kere sözlük, atasözleri, deyimler sözlüğü, normal Türkçe sözlüğü kullanmamız gerekiyor ve bunu da alışkanlık haline getirmemiz gerekiyor.
Evet.
Okuma anlamamızı güçlendirmemiz için bir kere en başta kitap okumamız gerekiyor. Kitap okurken de bilinçli kitap okumalıyız. Yani bize yeni şeyler katacak, kelime hazinemizi geliştirecek güzel kitaplar okumalıyız. Yaşımıza uygun kitaplar okumalıyız. En önemlisi de bize katkı sunacak kitaplar okumamız gerekiyor. Öğrencilerin Türkçe dersinde başarılı olması için bir kere Türkçe dersinde ciddiye alıp ciddi bir şekilde çalışmalarını yaparken de sık sık tekrar etmeleri gerekiyor.
Evet. 8. sınıf öğrencileri sınavı ve sonrasına dair hedeflerini nasıl belirlemeli ve bu hedeflere ulaşmak için neler yapmalılar?
Şimdi öncelikle sınava hazırlık konusunda en önemli şeylerden bir tanesi hedef belirleme.
Hı hı.
Hedeflerimizi belirlerken yakın hedefler ve uzak hedefler olmak üzere hedeflerimiz olmalı. Yakın hedefler günlük hedeflerimiz olabilir, haftalık hedeflerimiz olabilir, aylık hedeflerimiz olabilir. Uzak hedefler ise dönemlik hedeflerimiz olur, dönem sonu hedeflerimiz olur, lise ile ilgili hedeflerimiz ve sonrasında üniversite ve meslekle ilgili hedeflerimizi belirlemeliyiz. Hedeflerde en önemli şeylerden bir tanesi hedefimiz belirgin olmalı. Hedefimizin belirgin olması demek şu demektir. Yani ben sınavda başarılı olacağım sözü aslında belirgin bir hedef değildir. Bir hedeftir ama belirgin değildir. Ben sınavda bu yıl LGS sınavında Şanlıurfa Fen Lisesi'ni kazanacağım hedefi belirgin bir hedeftir.
Hı hı.
Hedeflerimizden bir tanesi de bu özelliği de ulaşılabilir olması lazım. Kendimizi bir kere başta iyi tanıyacağız.
Hı hı.
Neleri yapabiliyoruz, neleri yapamıyoruz. Kendimiz için ulaşabileceğimiz bir hedef belirlemeliyiz. Seviyemizin altında bir hedef de olmamalı, çok da üstünde bir hedef olmamalı. Çünkü ulaşamayacağımız bir hedefi belirlediğimiz zaman bu bir noktadan sonra bizi yorar, motivasyonumuzu düşürür. Hatta özgüvenimizi de düşürür.
Sınavlarda bir sayfaya yakın soru metinleri oluyor hocam. Bu da öğrencileri korkutuyor haliyle ve okuduğunu anlamakta zorluk çekiyorlar. Peki okuduğunu anlamaya yönelik ne önerirsiniz? Öğrenciler bu konuda ne yapmalılar?
Uzun sorular son birkaç yıldır gündemimize giren sorular, yeni nesil sorular dediğimiz sorular. Bu öğrencileri aslında korkutan soru tipleridir. Ama aslında uzun soru demek zor soru demek kesinlikle değildir. Hatta tam tersine daha kolay soru tipi demektir. Öğrencilerin uzun soruları daha iyi kavraması için bir kere okuma, anlama yeteneklerini geliştirmeleri gerekiyor. Bundan dolayı her gün düzenli kitap okumaları gerekiyor. Bir de özellikle paragraf soruları çözmeleri, düzenli çözmeleri gerekiyor. Günde 15-20 soru da olsa her gün paragraf soruları çözmeleri gerekir. Paragraf sorularını daha iyi anlamak için sorularla ilgili kendimize soru içerisinde sorular sorabiliriz. Soruyu soran kişiler soruyu sorarken ne kastetmiş olabilirler? Ne amaçlamış olabilirler? Bunu cevabını kendi içimizde bulursak soruyu çözmemiz, soruyu anlamamız daha da kolaylaşır. En başta ön yargılarımızı yıkmalıyız. Sorularla ilgili ön yargılarımızı kesinlikle yıkmalıyız. Çünkü uzun soru demek zor soru demek değildir. Aksine daha zor soru olanlar daha kısa sorulardır.
Teşekkür ediyoruz hocam. LGS sınavının genel değerlendirmesini yapacak olursak, geçen yıl sınav soruları nasıldı? Zor diyen öğrenciler neden zor diyorlar? Ya da sorular kolaysa bunun sırrı nedir?
Öncelikle kolay geliyorsa bunun sırrı nedir? Bunu cevaplayalım. Kolay gelmesi demek öğrencinin düzenli bir şekilde çalıştığı anlamına gelir. Düzenli çalışmıştır. İyi bir altyapısı vardır. Çalışmalarını zamanında yapmıştır. Bundan dolayı kolay gelmiştir. Hani geçen yılki sınav soruları gerçekten öğrencileri biraz zorladı. Ve Türkçe en belirleyici derslerden bir tanesi oldu. Geçen yılki sınav ortalaması, Türkçe ortalaması 9.22 idi. LGS'nin ilk yıl yapıldığı yıl 2018 yılında ortalama 12.55'ti. Kademe kademe gerileyerek 9.22'ye kadar geldi. Bunun anlamı şudur. Her yıl Türkçenin etkinliği, Türkçenin önemi artıyor sınavlar için. Bundan dolayı öğrenciler zorlanıyorlar. Öğrencilerin düzenli çalışması, düzenli bir şekilde sorular çözmesi öğrencilerin sınavın zorluğunu ya da kolaylığını belirliyor.
Sınavlardan bahsetmişken şu soru hepimizin zaman zaman aklına geliyor. LGS sınavına hazırlık için 8. sınıf geç kalınmış bir zaman mı? Sınava hazırlanmaya aslında ne zaman başlamak gerekir?
7. sınıfın ikinci dönemden itibaren çalışmak gerekiyor. Bazı öğrenciler 8. sınıf yaz tatilinden itibaren başlamış oluyorlar. Ama en uygun zaman öğrencinin hedefleriyle ilgili bir şeydir diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten Türkiye'de gözde olan bir okulu düşünüyorsak ilkokulda ya da ortaokulun başında çalışmamız gerekir. Çok düzenli çalışmamız gerekir diye düşünüyorum. Ama 8. sınıfta tabii ki geç kalmış bir zaman değil. Ama benim öğrencilere önerim 7. sınıfın ikinci dönemden itibaren çok güzel bir şekilde çalışmaları, düzenli bir şekilde çalışmaları.
Hocam, teknolojik materyalleri derslerde kullanmak hem farklı duyu organlarına hitap etmeyi hem de farklı öğrenme stillerine sahip öğrencileri derse katmayı sağlıyor. Böylelikle aktif bir ders ortamı oluşturulmuş olunuyor. Sizin de derslerinizde teknolojik materyalleri kullanmayı sevdiğinizi biliyoruz. Bu kapsamda öğretmenlik mesleği ve teknolojik kullanımını bizim için değerlendirirseniz neler söylemek istersiniz?
Öncelikle derslerimizde teknolojik materyalleri kullanmamız dersimizi zenginleştirir, içeriği zenginleştirir, derse olan ilgiyi arttırır ve öğrenciler arasında işbirliğini kolaylaştırır. Dersimizi anlaşılır kılmasını sağlar. Teknolojik materyaller hem işitsel hem de görsel olarak Öğretmenin ders sunumuna zenginleştirdiğinden dolayı öğrencilerin daha etkili anlamasını sağlar. Ben teknoloji derslerimde çok kullanan bir öğretmenim. Öğrencilerimin konuyu daha iyi anlamasına, derse ilgilerinin artmasını sağlamak için buna özen gösteririm. Ve öğretmenlik mesleğinde bence günümüz şartlarında öğretmenleri ön plana çıkaran teknolojideki göstermiş oldukları farklılıklar. Dersi bu şekilde işleyen öğretmenlerimiz öğrenciler hem ilgisini daha rahat toplamış oluyor hem de öğrencilerin konuyu daha iyi anlamasını sağlamış oluyor.
Hocam vaktinizi ayırdığınız, programımıza katıldığınız ve bizleri bilgilendirdiğiniz için teşekkür ediyoruz. Değerli Çamlıca TV izleyicileri, bu hafta Öğretmenimle programında ben Elif Yaşarsoy, Sayın Mehmet Ayçiçek hocamızı konuk ettim. Mehmet hocamıza bu keyifli sohbet için tekrar teşekkür ederken 15 gün sonra yeni bir öğretmenimiz, yeni bir öğrencimiz, yeni bir konumuzla ekranlarda olacağız. Hoşça kalın, Çamlıca TV ile kalın. Öğretmenimle programının 5. bölümüyle karşınızdayız. Biz öğrenciler Türkçe dersine nasıl çalışmalıyız?
Soruyu soran kişiler soruyu sorarken ne kastetmiş olabilirler?
LGS sınavına hazırlık için 8. sınıf geç kalınmış bir zaman mı?
Ama en uygun zaman.